Eğer bunu ihmal eder sağıma soluma bakarsam, sağımdaki solumdakilerle yarışa kalkarsam Allah göstermesin, haset denilen şey beni sürekli meşgul eder. Ben civarıma bakacaksam ibret almak için bakarım. Onların güzelliklerinden faydalanmak için bakarım. Acaba ben bu, bu güzelliklerden kendime ne ders çıkarırım diye bakarım. Başka bir niyetle bakmam. Başka bir niyetle bakarsam tekrar ediyorum, o zaman canım sıkılır. Hem de durduk yerde bakın öyle öyle sıkıntılara katlanırım ki haset böyle bir hastalıktır. Allah muhafaza eylesin. Hasedin emin olun eğer fiili bir şekilde dışarıya taşmazsa en büyük zararı hasetçiye olur. En büyük zararı hasetçiye olur. Diyorum ya, arkadaşımın sahip olduğu her türlü iyilikten dolayı benim canım sıkılır, uykularım kaçar, onun belki de hiçbir şeyden haberi olmaz. Tabii Allah muhafaza eylesin, bu dışarıya taşar da fiziki bir müdahaleye dönerse zaten o çok tehlikeli. Ama öyle olmadığı takdirde hep kendime zarar. Hep kendime zarar. Bunu da istemiyorum ben. Niye ömrüm böyle can sıkıntılarıyla geçsin ki? Niye birilerinin sahip olduğu nimetler sebebiyle benim uykularım kaçsın ki? Hayır, Cenab-ı Hak ona öyle takdir etmiş, bana böyle takdir etmiş değer ve civarımdaki insanların sahip olduğu güzellikler için de dua ederim. Ya Rabbi onlara da yardım eyle derim. Onların da imtihanlarını kolaylaştır derim. Ama kendime sürekli döner bakarım. Haset kötü bir hastalık. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, işin biraz gelin şimdi tehdit taraflarına bakalım. İnnel hasede ye'kulul hasenat. Haset yani çekememezlik hastalığı, yani civarımdaki insanların sahip olduğu iyiliklerin beni rahatsız etmesi, onların bu iyiliklerden mahrum olmalarını istemem hastalığı iyilikleri yer bitirir buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kema ye'kulun nar el hatab. Bir örnek de veriyor. Nasıl ki ateş, Allah muhafaza eylesin, işte bugünlerde haberlerini duyuyoruz ya, falanca ormanlar yanıyor, filanca ormanlar yanıyor. Rabbim güzel günler görmeyi nasip eylesin. Belalardan, musibetlerden, bizi her türlü bela musibetlerden bizleri, bütün İslam dünyasını muhafaza eylesin. Ama işte o nasıl ateş, Allah göstermesin, bir taraftan girdi mi insanoğlu aciz kalıyor. O büyük büyük kurumlar aciz kalıyor, durduramıyoruz diyorlar. Bir ormanı yiyip bitiriyor, elde dümdüz bir toprak kalıyor ya. Haset hastalığı da işte insanoğlunun kalbinde yerleşti mi, onun sahip olduğu güzellikleri, sevapları öyle silip süpürür, alır götürür. Allah göstermesin. Bizler camide bu sohbeti dinleyen kimseler, yani amel defterimize sürekli güzel şeylerin yazılmasını isteyen insanlarız. Niye bu sahip olduğumuz birikimler öyle silinip süpürülüp götürülsün? Onu istemeyiz. Öyleyse kalbimize dönelim. Kimseye karşı kalbimizde bir çekememezlik hastalığı olmasın.